Sağ olun. Her, siz zaten yani buranın tam daimi temsilcisiniz. Yani her zaman belediye sizin yani, hepimizin, bu milletin yani.
Evet. Girsin abi.
Allah razı olsun hepinizden. Şimdi öbür belediye binası bin dokuz yüz yetmiş ikide rahmetli Sefer Kubilay yapmış yani. E, elli beş altmış sene hizmet etti.
Allah rahmet eylesin.
Şey, Han'daki belediye binamız Vedat e, Kocabıyık yapmış o Han'daki belediye binamızı. E, belediye olarak on beş yirmi sene hizmet etti ama şimdi de e, emniyet oldu yani. Emniyetimiz e, şey yapıyor, <coughs> faaliyet gösteriyor.
Evet.
Burası da inşallah yani önümüzdeki kırk elli sene, altmış sene depremsiz, kazasız, belasız inşallah uzun yıllar bu millete hizmet eder yani.
Evet.
Ee, yani insanlar içinde olduğu sürece, hizmet ettiği sürece binalar değer buluyor. Yoksa e, yani hizmet etmediği sürece hizmet etmezsen değeri farklı oluyor yani. Memleketimize, insanlarımıza inşallah, inşallah yakışır yani. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de oturabileceğim kadar oturmak istiyorum tabii yani.
Evet, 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 evet. Ee, Allah muhafaza her an deprem olabilir. Bunda yaşamak zorundayız. Ee, eski binamız tabii ki depreme ne kadar dayanıklı bilmiyoruz ama yeni binamız buna uygun olduğuna e, inanıyoruz ve hakikaten e, bu şartlar altında yapıldığında biliyoruz. E, bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Veyahut da şöyle bir şey daha sö- söyleyeyim. Vaktimiz çok fazla yok. E, Arifiye içindeki yüksek katlı binalarda bir tahlil e, yapılma diye bir şey olacak mı? Yani depreme dayanıklı mı? Vatandaş gelse işte değerli başkanım benim evimin e, depreme ne kadar dayanıklı olduğunu, doksan dokuz öncesi yapıldığını, e, buna istisen bir e, çalışma yapılacak mı? Deprem bölgesindeyiz. Fay hatlarında bir kısmı Arifiye'nin geçtiğini de biliyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi fay hattı Kuzey Anadolu, yani e, bu memleketin dünyanın en büyük fay hatlarından biri hemen Arifiye'nin iki yüz metre ilerisinden geçiyor.
Evet.
Hani e, sade e, bu memleketle ilgili değil, dünyadaki fay hatlarını koyduğumuz zaman en önemli fay hatlarından biri iki yüz metre ileride şurada.
Arifiye.
E, hepimiz yaşadık onu. Yarılma biliyorsunuz, hani e, güney ile kuzey arasındaki tabaka e, üç buçuk metre şöyle kaydı.
Evet.
doksan dokuz depreminde, büyük depremde üç buçuk metre kaydı.
Evet.
Bu kaymanın neticesinde e, iki bin beş yüze yakın insanımız sadece Adapazarı'nda öldü yani. E, hani bu memlekette öldü. Sapanca'da, Arifiye'de ölüm yoktu ama dışarıdan gelen ölülerimiz vardı biliyorsunuz. E, şimdi deprem, ondan sonra çıkardığımız yönetmelikler, e, yasalar var. E, nedir? Üç katlı binalar. E, yani kat yüksekliğimiz üç kat. E, tabii ondan evvel yapılan beş katlı, beş kat yok da dört katlı, kaçak olarak beş katlı yapılan binalar var.
Evet.
E, bunlarla ilgili e, biz belediyeler olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak, Büyükşehir'le birlikte onların meclislerinde bir takım kararlar alıyoruz ama insanları bunlara uydurmak çok zor. E, Allah rızası için kaçağa şimdi e, Deprem olalı on beş gün oldu hani şeydeki deprem. Ondan üç dört gün evvel biri geldi. Ruhsatlı bina almış. Bak ruhsatlı bina üç katını yapmış. Dördüncü katını yapmak için gördüm tesadüf eseri. Bak dördüncü katının e, yapmak için mücadele ediyor. Ruhsatını kaçak yapıyor yani.
Evet.
Gittim zabıtaları gönderdim. Çağırdım buraya. Bir bana söylediği lafları duysanız, bak dinle. Şimdi başladı sana oy verdiğimden tut, anlatabiliyor muyum?
Hayır.
Ee, farklı, ya deprem, Allah'tan korkuyorum ya. Deprem yaşadı bu millet yirmi sene evvel ya. Anladın mı? yirmi sene evvel deprem yaşadı. Sen bunu nasıl yapıyorsun? Bana söylediği, hani hepimiz oyla besleniyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet, evet başkanım.
Ama e, insanlarımızı hep birlikte yetiştireceğiz, eğiteceğiz abicim ya.
Arayacağım seni.
Ee, hani dördüncü kat, inanın üç kat e, bizim gibi göç alan yerlerde uygulanması çok zor olan şeyler. Ama dördüncü katı hiçbir yerde biz hep birlikte yetiştirelim insanlarımızı yani.
Müsamaha göstermeliyiz.
Bunlar hep dostlarımız bizim kapımızda, yanı başımızda, sağımızda, solumuzda, her gün kahvede sohbet ettiğimiz insanlar. Hani bu benim için de geçerli, sizin için de geçerli yani.
Evet, evet başkanım.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, şimdi e, aileler gitti. Yani kendi çoluk çocuğuyla birlikte dede, torun hepsi gitti.
Sülale gitti.
Sülale gitti yani. Anlatabiliyor muyum? Onun için e, binaları sağlam yapalım. İlk başta verdiğimiz proje paralarını insanlarımıza bakın, etrafınızda bunlar yaşıyor. İlk başlarken yüz bin lira yapı denetimle ilgili, zemin etüdüyle ilgili, projeyle ilgili, e, mimari projeyle ilgili e, şeyler harcanıyor, paralar harcanıyor.
Evet, evet. Evet.
Ya bunu, bunu yazık olarak görüyor insanlar. Daha başlarken hani diyor ki bu kadar para harcanır mı diyor ya. Yazık yani, sanki sokağa attığı para olarak görüyor bunu.
Ama bu bölgede şart bunlar artık.
Bugün öyle, öyle görmüyor mu ustalarım ya?
Evet.
Sokağa attı sanki yani hani bunların hiç lüzumu yok. Eskisi gibi yapacak. Eskiden bizim büyüklerimiz şöyle yapmış. E, matematik defterleri yok mu, kareli defterler?
Evet.
Kareli defterlere bir proje çizmiş. Anladın mı? Demir hesabı yok. E, açıklık hesabı yok. Bir takım şeyler yok. Bu güzel olur. Hani onun gibi yapacaklar yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, Allah rızası için hep birlikte, yani biz hep, sizler hep bizler toplumun içindeyiz yani. Ee, insanlarımızı yetiştirmek zorundayız. Ee, mimari proje önemli, statik inşaatla ilgili proje önemli, zemin etütleri önemli. Ee, yani e, yapı denetime itimat etmek lazım, söylediklerine uymak lazım. Hepimiz yıkmak için uğraşıyoruz. Hani e, gereksiz gördüğümüz şeylerle ilgili itiraz üzerine kuruyoruz hayatımızı yani.
Başkanım, yapı denetimde denetlenmesi lazım.
Evet. Tabii. E, ya onları da bizim talep denetleniyor.
Yapı denetimde denetlenmesi lazım. Çok adaletsizlikler var işlerde.
Bizim talebimiz, bizim talebimiz hep farklı. Hani talebimiz, onlar da ne yapsın, para kazanma derdine düşüyor.
E, yapı denetimler.
Evet, evet.
Bizim e, olur olmaz isteklerimiz doğrultusunda onlar da kıvırmaya başlıyor yani. Ya biz düzgün iş isteyelim, düzgün şey isteyelim. Hani etrafımızdaki insanları sizin için söylemiyorum. Buradaki insanların hepsi evini barkını yapmıştır, oturuyordur yani, anlatabiliyor muyum? Ama e, etrafımızdaki insanları yetiştirme bazında söylüyorum. E, bunlar gerçekten zor. E, şimdi gittim ben oraları gezdim. Gezdiğim yerlerde on katlı binalar. Bak, ovada biz de biz de Adapazarı, Arifiye, e, Serdivan, Erenler hep ovadayız yani.
Evet.
Adapazarı ovasındayız yani. Arifiye ovasındayız. Ovada yaşıyoruz yani. Hani ekilebilir arazilerin üzerine yanlış kurmuşuz yani.
Tarım alanı.
Tarım alanlarında yaş- tarım alanlarındaki binaların ayakta durma e, şeyi zor. Yani Hatay yıkılmış, e, Amik Ovası.
Tarım alanı.
Yani ovada. E, Adıyaman'a gidiyorsunuz, ovada kilim binalar yıkılmış.
Malatya, Karaman.
Şeyde Maraş'ta ovadaki binalar yıkılmış yani. Anlatabiliyor muyum? Yani orada hep ovadaki binalar, dağlardaki e, binalar yıkılmamış. TOKİ hem ovada yaptığı binalar yıkılmamış, hem dağda yaptığı binalar yıkılmamış. Onlar tünel kalıp sistemiyle yapmışlar.
Evet.
TOKİ'nin yaptığı binalar. E, tünel kalıp sistemiyle yıkılmamış yani. TOKİ binalarının sağlam olduğu söyleniyor. Gerçekten gelenlerin hepsi de öyle anlatıyor yani.
Başkanım lafınızı kesiyorum. Şimdi ben inşaat işiyle uğraştığım için şimdi inşaatta perde detayı çok önemli.
Evet. Evet.
TOKİ'nin yaptığı binalarda perde detayı çok fazla.
Evet. E,
Yani bir de tünel kalıp olduğu için komple duvarlar dahil beton olduğu için onun çok avantajı var.
evet. Perdeyi yeri, evet. Perdenin yani eşit, yani yani sağlı sollu perdeleri ona göre dengeli atıyor.
Evet.
Ee, yani perde kalıp perde gerçekten tutmuş yani binaları. Allah e, yani bir daha yaşatmasın diyeceğim ama yaşa bunlar kaçınılmaz son. Hani bu depremler, yedinin üstünde depremler hem bizim memleketimizde hem o deprem bölgelerinde olacak abi.
Evet.
Biz kendimize düzen vereceğiz yani.
Başkanım.
Anlatabiliyor muyum?
Başkanım, e,
Yani nedir kendimize düzen? E, binalarımızı e, sağlam yapacağız.
sağlam yapacağız.
E, çoluk çocuğumuza bırakıyoruz. Çoluk çocuğumuz olmasa, onların sağlığı, mutluluğu olmasa bizim yaşamamızın bir anlamı yok.
Bir anlamı yok.
Bak inan diyorum. Var mı ya?
Yok.
Yok. Ne için yaşıyoruz yani?
Çoluk çocuğumuza mezar bırakmayalım.
He, çoluk çocuğa mezar bırakmayalım yani. Bizim bizim hey soy, soy sopumuz yürüsün diye uğraşmıyoruz. Niye yetiştiriyoruz? İyi olsun, güzel yerlerde olsun. Çoluk çocuğumuzu yetiştirmek için mücadele ediyoruz yani. Çoluk çocuğumuz olmasa yani Allah muhafaza yani.
Başkanım.
Anlatabiliyor muyum?
Vakit daralıyor. Cuma vakti arkadaşlar e, uzak yere gidecek.
Ne demek?
E, bir konuda değinelim ve kalkalım.
Ben şunu söyleyeyim unutmadan.
Evet.
Önümüzdeki hafta bir gün e, Telekom Müdürü'yle e, Muhtarlarımızın hepsi burada. E, seviyeli buralı bir insan. Telekom müdürü gelecek, hem yapılanlarını anlatacak hem de eksiklerimiz neyse fiber optik ağlarla ilgili, farklı şeylerle ilgili taleplerimiz varsa e, Kaymakam Bey'i de bilgilendireyim ben.
Var başkanım. Evet.
C E O'muz yani Telekom Genel Müdürümüz, en üstteki müdürümüz gelip biz, ben ondan rica etmiştim, hani to- toplantıda şey yapmıştık.
Evet. Evet, evet başkanım.
E, onu davet edeceğiz önümüzdeki hafta. Hangi günse şey yapalım, onu ayarlayın. E, Telekom müdürüyle bir araya gelelim.
Biz size bağlıyız başkanım. Şu gün değil, ben ona göre arkadaşları ararım, şey yaparım.
Tamam. Beraber programlayalım.
Eyvallah.
Siz de katılırsanız ilçenizdeki şey, köylerinizdeki, mahallenizdeki eksikleri yazarak olabilecek eksikleri, e, hani olabilecek eksikleri söylemekte fayda var. Gerekli notları alacaklar. Onlar da bitirmek için mücadele edecekler. Olur mu?
Başkanım bir konuya değinip kalkalım.
Ne demek?
Ee, muhtarlar olarak daha önce biliyorsun iki yıldır mücadele veriyoruz ama deprem de geldi. Arama kurtarma bir ekibi kurmak istiyoruz.
Tamam.
Ee, sizden bir konteyner ve içine koyacağımız takımları peyderpey e, şey yaparız ama e, bu konu hakkında Kaymakam Bey'in de bilgisi var, sizin de bilginiz var, daha önce bilginiz var.
Ne demek?
Bu konuda sizden destek isteyeceğiz, geleceğiz. Genç muhtarlarımız var, gönüllü muhtarlarımız var, ee, bölgeye giden muhtarlarımız var.
Ne demek? Ne demek?
Ama bilinçli gitmek, eğitimli gitmek daha farklı. Onun için destek isteyeceğiz başkanım. Vakit de geldi, onun için şey yapalım.
Yerini, tamam, yerini içine alınacak alet edevatı, her türlü şeyi, yani e, jeneratöründen tut, e, hiltisine kadar, farklı şeylerine kadar her türlü şeyi düzenleriz yani.
Evet.
Olur mu?
Eyvallah, teşekkür ediyoruz başkanım. Allah razı olsun. Arkadaşlar var mı bir şey diyen? Kalkalım vakit geldi.
Başkanım bir de ben şey soracağım. Bir dedikodu gibi bir şey var. Bu Arif Bey Mahallesi'nde bir fay hattı var mı?
Arif Bey Mahallesi'nde fay hattı yok.
Riskli bölgede.
Riskli bölgede.
Bölgenin şeyinde.
Onunla ilgili Medya Bar yazmıştı başkanım.
Şimdi şöyle diyeyim.
Karapınar ve Arif Bey Mahallesi.
İşte Arif Bey Mahallesi dediği bizim arkamızdaki fay hattı.
Bizim orada var zaten.
Onun haricinde yani burada bir hat geçtiğini söylüyorlar. Ne derece doğru bilmiyoruz ama yani.
E, şöyle diyeyim ben. Ya fay hattı hani e, o fay, Kuzey Anadolu fay hattı o. E, bir de Kalaycı, yani Çerkez Mahallesi'nde kılcal faylarımız var.
Evet.
Mesela Kemaliye'nin içine kadar giriyor o. Türk Çaybaşı, Çaybaşı Fuadiye'nin arasından buradan e, şeyin Toyota fabrikasının e, hastane hastaneden uzaktan geçiyor.
Hastanenin yanından geçiyor.
Toyota, e, Toyota fabrikasının oradan
Kireçte de var.
Samsun Mahallesi ve bizim oradan geçiyor başkanım.
e, Toyota fabrikasının şeyleri yok mu? E, sosyal tesisleri. Onların altından e, geçtikten sonra Karapler'in, Samsun'ların oturduğu yerden e, karşıya doğru geçiyor.
Evet, Samsun.
Türk Çaybaşı, Çaybaşı Fuadiye'nin arasına. Bizim okulumuzun olduğu yer yok mu orada? E, heh, yanından oradan devam ediyor.
Türkçaybaşı Okulu'nun tam yanından geçiyor.
Oradan Akyazı sınırlarına geçiyor.
Geçen söyledi Arif Bey'de var diye.
Ee, yok. Arif Bey'de, Arif Bey'de hayır zaten o fay hattı. Bizim buradaki fay hattı blok halinde geliyor. Geliyor. Ee, sen bildiğin için söylüyorum. Şükrü Turan'ın evi yok mu?
E, Şükrü Turan'ın otobanı takip ediyor. Oradan şey, Sapanca Gölü'nün içine giriyor. E, yalnız blok halinde geliyor. E, Şükrü Turan'ın orada e, fay hattı e, yayılıyor. Yani blokluğu şeyde bitiyor. Size söyleyeyim. E, Şükrü Turan'ın evinin oradan sonra blokluğu hani beş on tane şey oluyor. Kılcal, kılcal değil de hani dağılıyor yani. Hani e, nerede olduğu belli olmayan şeye dönüyor yani. E, Sapanca Gölü'nün içinden e, yani o şeyler şeye doğru devam ediyor. E, Körfez'e doğru devam ediyor yani.
Başkanım ben de söz alabilir miyim?
E, burada burada şeyde hani burada yani bu fay hattı, hani Arif Bey Mahallesi'nde dediği fay hattı, burayı Arif Bey olarak görüyordur o. Yani Fatih Mahallesi'ni e, Arif Bey yani olarak görüyordur. Oradaki fay hattı söylüyor yani.
Başkanım, e, Kış, Kışlaçay'dan da e, bir konu hakkında bilgiler geliyor da bu e, bin dokuz yüz altmış yedi depremi Kışlaçay'da yıkıma yol açmıştı e, ve bayağı bir e, yıkım olmuştu.
Evet.
E, şu anda kayacak deniyor köy, yani bunun gibi şeyler konuşuluyor köyde.
Nereye kayacak?
Yani köyün e, kayacağı yönünde bilgiler geliyor.
Yok, öyle bir şey yok şu anda. Öyle bir çalışma yok.
E, bin dokuz yüz altmış yedi fay hattında Kemaliye, Değirmendere şu an sallanıyor hafif hafif.
Anladım.
E,
Ee, öyle kayma, heyelanla ilgili veya köyü başka bir yere taşımayla ilgili bir çalışma yok. Ee, öyle bir durum söz konusu değil. Ee, ama gelecek hani bu İstanbul'la ilgili e, televizyondan, basından takip ettiğimiz kadarıyla yoğunluklu İstanbul'la ilgili, farklı yerlerle ilgili kentsel dönüşüm yerinde yapamadıklarından dolayı e, oradaki şeyleri e, kuzeye doğru çekmeyle ilgili bir takım çalışmalar var. Ama buralarda, bu bölgede öyle bir çalışma yok yani.
tamam. Sağ olun başkanım.
Biz kendi içimizde yerinde dönüşüm yapabilirsek yapacağız yani.
Başkanım ben bir tek bir şey diyorum o zaman.
Sakarya.
İmar değişikliği olacak mı?
Nereyle ilgili?
İmar değişikliği, bu yeni yapılacak yapılarla ilgili imar değişikliğine gidilecek mi?
Ee, imar değişikliği, şimdi şöyle diyeyim ben.
Sakarya için diyorum yani. Sakarya bölgesi için.
E, imar kanunu bir tane biliyorsunuz. E, imar kanunu bir tane, yönetmelikleri biz Büyükşehir Meclislerinde şey yapıyoruz. Hani değiştiriyoruz. E, imar kanunu e, doğrultusunda, imar kanunu doğrultusunda eğer hani e, dükkan, dükkan üstü konutlar yapıyoruz ya, bunlarla ilgili bir yasaklılık gelirse evet, revize edebiliriz şeylerimizi.
Onlar iptal olma gibi ihtimali var mı?
Ama bizde, şimdi bizde Güneydoğu'daki gibi değil bizdeki imar planları. Şöyle diyeyim, e, bizde on metre yükseklik var. Kat sınırlaması var bizde. E, dükkan katı dört metre, diğer katlarımız üç metre. O da dükkan üstü e, konutlar için söylüyorum ben. Burada e, dükkan katları tehlikeli katlar. Genelde yüksek olduğundan dolayı tehlikeli katlar. E, bizde zaten maksimum sınırlarda yani hani Sakarya için söylüyorum ben, maksimum sınırlarda. Ancak e, hani yıkılan yerlerdeki dükkan katları e, orada hemen hemen beş beş on metre e, dükkan katı var. E, onun üstüne altı yedi on yani yedi sekiz kat ne yapıyorlar? E, konut yapıyorlar yani. O dükkan katlarının e, Üstündeki yükü taşıması mümkün değil. Mümkün olmadığı için çok yıkım oldu zaten.
Kolonlar zayıf görmüşler. Ben de oradaydım.
Evet.
Kolonlar çok zayıf.
Yani he, e, kolonların zayıflığından ziyade kat yüksekliği çok.
Evet.
on metre yükseklikten sonra taşmalar ondan sonra başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Bizdeki, e, bizdeki dükkan katları dört metre zaten. Hani bizde maksimum en fazla on metre yükseklik var bizde. Binalarımızda on metreden fazla yüksek yapamıyoruz.
Evet.
Özellikle binalar hariç. Hani bazı özellikli binalar hariç yani.
Yapamıyoruz biliyorum, evet.
Anlatabiliyor muyum? Onların haricinde yapamıyoruz zaten. Belediye binamızı da iki katlı yaptık. Bir kat altta, e, üç kat hani toprağa gömdük. Fore kazık üç yüz elli dört yüze yakın fore kazık var bu binada. Zemin iyileştirmesiyle ilgili. Ona, onun haricinde bir de dört metre kazıdık burayı. Hani zemin iyileştirmesi bazında. Kolonlar kirişleri deprem yönetmelikleri doğrultusunda yaptık. Kat yüksekliği bunun üstüne çıkmayacağız. Hani e, uzun yıllar, çünkü buraları deprem bölgesi. E, onun için iki katlı yaptık. Hani burayı üç katlı da yapabilirdik. İki katlı. Hani e, ilçemiz ne kadar depremde inşallah zarar görmez. Zarar görürse görsün. Bu binaların ayakta kalması lazım.
Evet.
E, o doğrultuda kolonları, kirişleri, e, demir sıklıklarını onun için geniş geniş yapmaya çalıştık yani. Büyük. İşte şunlar perde betonlar yani. E, şunlar perdeler yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani e, hem hem e, güney yönünde, hem kuzey yönünde, hem doğu yönünde, hem batı yönünde e, deprem şey kirişleri koymaya çalıştık yani eşit şekilde e, deprem yönetmelikleri doğrultusunda.
Deprem perdeleri olarak.
İnşallah ayakta kalır. Bundan sonra dua. Başka yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Hani depremin şiddetli e, hani peş peşe iki tane deprem oldu şeyde Maraş'ta. yedi nokta yedi, yedi nokta altı, yedi nokta yedi. Bizim depremin üç dört katı yani. Hani yaşayanlar için söylüyorum. Biz de nasıl sallandık? Onun üç dört katı. Hani o iki ile e, yedi arasındaki şiddet farkı üç katı, dört katı yani. Hani şey olarak onlar ivmeyle hesap ediyor. Allah yardım etsin.
Abi.
Cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Ee, her zaman bekleriz. Bir de aşağıda fotoğraf.